Türkiye'deki gelir adaletsizliğine baktığınız zaman sadece bugünkü şartlarda değerlendirilmemeli. Geçmiş yıllara da baktığımızda bizim gördüğümüz, bizim yaşımızın yettiği ya da bizim jenerasyonumuz bir alt ya da bir üst jenerasyonun gördüğü süreç ve dönemlere baktığınız zaman bu gelir adaletsizliği enflasyonla beraber ne yazık ki belimizi kırdı. Bu tabii bugünün problemi değil. Aslında 5000 yıl önceye baktığınız zaman da bu gelir adaletsizliği varmış. 2500, 2000 yıl, 1000 yıl önce de bugün de gelir adaletsizliği var. Ama bu devletin eliyle olduğu zaman insanın canını acıtıyor, üzüyor, heder ediyor, kedere büründürüyor. Şöyle ki devletin memuru, işçisinin almış olduğu ücretlere baktığınızda özel sektörde çalışan ya da asgari ücretlilerin durumuna baktığınız zaman şöyle bir mukayese ettiğinizde ortaya ciddi bir gelir adaletsizliği çıkıyor. Şimdi bir düşünün ki 40 bin, 50 bin, 60 bin, 70 bin, 80 bin, 100 bin, 120 bin civarında maaş alan bir kitle var. Bir de bugünkü şartlarda asgari ücretin belirlenmesiyle beraber 23 bin lira diyelim. Hal böyle olunca asgari ücretle emekli olan bir kesim ortaya çıkıyor. Acı ama gerçek. Şimdi hal böyle olunca, bu durumlar devam edince gelir düzeyi düşük olan bu insanların başını sokacak bir ev bulabilme ihtimali artık yok denecek kadar az. Eskiden emekli olduklarında emekli ikramiyeleriyle bir ev alıp başını sokup geride kalan ömrünü biraz daha rahat ettirmek adına çalışan bu kitle ne yazık ki artık başını sokacak bir ev alamıyor. Hatta ve hatta 10 bin sene önce o şartlarda yaşasak da bir mağaraya soksaydık başımızı <laughs> diyebilecek duruma gelmişler. Oysa ki insanın başını sokacak bir evinin olması her zaman bir artı avantaj getirmiştir. Şimdi ev konusuna bağlamışken şöyle bir durum ortaya çıktı. Geçen gün şöyle notlara baktım. Bir arkadaşım da yollamış zaten aynı keza. En yüksek kira artışı Muş'ta 19.20. Türkiye ortalamasına baktığınız zaman %2 civarında artış gösteren son çeyrek dedikleri, yani son 3 aya baktığınız zaman %6.6'ya varan bu artışlar ne yazık ki Muş'ta 19.20, Manisa'da da 12.80 yüzde artışlarıyla. Peki Manisa'da bu kira artışını tetikleyen unsur ne ola ki? Hızla gelişen sanayi ve beraberinde tarımsal ekonomi buraya bir göç olayının artışıyla beraber aynı zamanda ev kiralarının yüksekliğini getirdi. Sadece Doğudan batıya bir göç değil, İzmir'den de ya da yakın illerden, ilçelerden de buraya çalışma, yani iş turizmi diyelim ona. <laughs> İş turizmi adını böyle güzelleştirelim. İşle ilgili çalışmaya gelen İzmir'den vesaire diğer illerden doğal olarak Manisa'da son 30 yıldır ne yazık ki son 20 yıl daha belirgin kira artışları, ev fiyatlarının yüksekliği insanların üzülmesine, kederlenmesine, heder olmasına neden oldu. Şimdi bugün baktığınız zaman eyvallah ev kiraları yüksek olmasına yüksek. Emme bir de şöyle bir durum var. Ev bulamıyorlar be abi. Ev bulamıyorlar. Yüksek fiyatlarda kiraların olması o dediğimiz asgari ücrette 23 bin civarında çalışan insanın 15 bin lira ev kirası verdiği zaman el elde baş başta deyimiyle geçim derdine düşmek zorunda. Allah'tan ki, bak Allah'tan ki bizim toplumumuzda, özellikle bizim toplumumuzda yazın salça, domates kurutma, biber kurutma, tarhana yapma, erişte yapma gibi unsurlar olmasa bu fiyatlarla geçinmek ve hayatını devam ettirmek çok çok zor. Mümkün olmaz dereceye geliyor. Bir başka ülkede nasıldır bilmem ama bizim tarzımızdaki ülkelerde Allah'tan, babadan, anneden, işte anneler çocuklara bakıyorlar, dedeler torunlara bakıyorlar vesaire. Biraz daha sosyal aile imkanı, sosyal ilişkiler bunları kurtarır duruma geliyor. Böyle mi olması gerekir? Sosyal devlet anlayışı içerisine baktığınız zaman devletin bu işler el atması gerekir. Yani vatandaşın sihirbazlıkla yazın salça yaptım, kurtardım, erişteyi tamam yedik, kışın bundan evi geçindiririz olduğu zaman insanlar barın barın bağırıyorlar. Ve doğal olarak insanlar mutsuz. Mutsuz be abi. Mutsuz, huzursuz bir şekilde geçim sihirbazlığı yapmak zorundalar. Bu da çok sağlıklı olmuyor. Üzülünce üzülüyorlar. Sonra bu durumlar ortaya çıkınca ilahi adalet zaman zaman tecelli ediyor da Allah'tan insanlar ah gördün mü Allah'ın işine kurban olayım diyorlar. Bu nasıl iştir? Bilindiği üzere pandemi sürecinde bakanlık yapan Ruhsar Pekcan adı yolsuzluğa karışmıştı. Tartışmalara neden oldu. İş ayyuka çıktı. Sonra bakanlıktan alındı vesaire derken bu kısa bir süre tartışma konusu oldu. Üzeri kapandı gitti, insanlar konuşmaz oldu. Oysa ki bir ülkede bu tür yolsuzlukların çok daha konuşulması, ele alınması gerekir ki insanlar bunu ayıp sayabilsin. Biz de üstünkörü gidiyor. Ve doğal olarak geçenlerde geçtiğimiz gün NTV'de, Habertürk'te vesaire vesaire yapılan haberlerde okuduk ki Ruhsar Pekcan'ın eşi Hasan Pekcan telefonla dolandırılmış. <laughs> <laughs> Böyle olunca haberleri okuyan insanlar da ilahi adalet diyor. Ve bununla geçim derdini savuşturup ilahi adalet diyerek en azından nefes alıp yaşamında mutlu olabileceği bir şeyler buluyor. Doğru mu? Değil be abi. Değil be abi. Yani bir başka insanın huzursuzluğundan, mutsuzluğundan mutlu olmak başka bir şey. Ama insanın canının yandığı yerde de böyle bir şey yapıldığı zaman, olduğu zaman, geliştiği zaman, ortaya çıktığı zaman insanlar diyor ki ilahi adalet. Peki bu adaleti ilahi olarak Allah mı sağlamalı yoksa devlet mi sağlamalı? Oturun şöyle terazinin kefelerine koyun. Zaten ilahi adalet, Allah'ın adaleti tecelli ediyor, çalışıyor. Bir de devletin adaleti tecelli ederse yeme de yanında yat. Çünkü en ilkel toplumlarda bile adalet dinden önce gelir. Birinci sıradadır. Adalet önemli be kardeşim. Adalet önemli. Nasıl ki İzmir Bornova'da bir okulda alkol kullanan öğretmenlerin görüntüleri ileriki dönemlerde sızdı. Bununla ilgili ya kardeşim ne yapıyorsunuz? Milli Eğitim devreye girdi. Neydi okulun adı? Yahya Kemal Beyatlı Ortaokulu'ymuş. Burada bir mezuniyet töreninde okulda öğretmenler kadeh tokuşturuyorlar. Allah'ın aşkına öğretmenin okulda kadeh tokuşturduğu toplumu nasıl yetiştireceksiniz? Zaman zaman görüyoruz zaten okulun dibinde köşesinde sigara içen öğretmenler. Eyvallah. Eyvallah. Okulun önüne çakıyorlar, pıt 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 sigara içiyorlar. Ya bu neresi onaylanacak güzel bir hareket, davranış? Ha, altını çizerek, üstüne basarak, vurgulayarak devam edelim. Müdürler odalarında gizli gizli sigara içiyorlar. Devletin dairelerinin her yerinde milletvekilleri bunu kendine ayrıcalık sayıp aman yakalım bir tane denildiği zaman ipin ucu kaçar, ipin ucu kaçar. Devlet dairelerindeki sigaranın yasak olduğu yerlerde, sigaranın içildiği yerde kardeşim al gözüm seyreyle İstanbul'u diye bir dizeden yola çıkarak biz de bunu değerlendiririz. Yazık oluyor, ayıp oluyor, günah oluyor. Sonra adaletsizliklerden bir tanesini de geçtiğimiz gün Çorum Futbol Kulübü Başkanı Oğuzhan Yalçın dile getiriyor. Diyor ki be kardeşim, asgari ücretle çalışan adam gidiyor biletini alıyor, maça geliyor, takımını destekliyor. Ya zenginler, yönetim kurulu üyeleri, bürokratlar, şehrin ileri gelenleri bir bilet de siz alın diyor. Bu Çorum Futbol Kulübü'nün başkanı Oğuzhan Yalçın'ın dile getirdiği bir gerçek. Ama bunun altında gizli gizli dönen bütün futbol kulüplerinde ucundan köşesinden sağından solundan stadyuma girip altı üstü bir maç seyretmeye çalışmak da ucuzluğun daha ucuzu, dibe vuruşu. Görüyoruz be kardeşim, biz de yıllarca gazetecilik yaptık. Futbol maçlarına gittiği zaman, hatta gittiğimiz zaman kimlerin gizliden gizliden protokol aralarından çıkıp da yukarıda protokol tribününde seyretmek istediğini görüyoruz. Görünce de insan böyle yapası geliyor.
Ya kelle felle adamsınız kardeşim. 200 lira, 300 lira bilet parası verip sevdiğiniz takımı destekleyin. Çorum Futbol Kulübü'nün başkanı Oğuzhan Yalçın boşa dememiş. Bugün Manisa'da, Antalya'da, Kastamonu'da, Trabzon'da, Kars'ta, Van'da, Hakkari'de, Edirne'de, Tekirdağ'da, Muğla'da, Antalya'da hep aynı değil mi? Gizli gizli ucundan ucundan sen beni sok içeriye, ben dışarıda kalayım. Yıllar önce bu memlekette belediye başkanı yanına 20 tane adamı sokup Fenerbahçe Akhisar maçında seyretmek için protokol tribünlerini doldurduklarına şahit olduk. İnsan böyle olunca üzülüyor. Üzülüyor bak kardeşim, üzülüyor. Yani bir tarafta geçim sıkıntısı çeken insanlar var, bir tarafta da bunlar yaşanıyor. Hal böyle olunca tabii dar gelirli insan umut ışığı olarak neyi görüyor? En yakında iktidar olan kimdi? Cumhuriyet Halk Partisi yerel belediyeleri kazandı. Yerel yönetimlerle belediyeleri kazandı ve umut dünyası oldu cenaha. Ya da kendi partililerine. Hal böyle olunca geçtiğimiz gün Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı İlksen Özalper basın açıklaması sırasında altını çizeceğimiz önemli bir konuya imza attı. Dedi ki, altını çizerek, her gün binlerce insan işle ilgili geliyor bize. Bir zamanlar AK Parti'nin önü insan doluydu ya. Şimdi AK Parti sel suyu gibi dağıldı, geçti gitti. AK Parti'nin kapısının önüne giden yok. Neden? Umutlarını kestiler. Hele hele bir de belediyeleri kaybedince bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni umut olarak görmeye başladılar. Her gün Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde, il başkanlığının önünde binlerce insan ellerinde dosya da değil, kağıtlarla, CV'lerle gidiyorlar iş bulabilmek adına. Ha bunların arasında masa başı isteyen var mı? <laughs> Zaten çoğu masa başı istiyor, belediyelere istiyor. O ayrı. Ama bunların yanında umut dünyası olarak görüp işle ilgili de müracaat edenleri İl Başkanı İlksen Özalper dile getirdi. Doğal olarak yerel yönetimleri kazanmış bir il başkanından bahsediyoruz. Ah ah, neresine dokunsak. Tabii bunlar sürerken AK Parti'de derlenmek, toparlanmak adına Manisa'da bulunduğumuz şehirde, ilçede, özür dilerim, kadın kolları ve gençlik kolları kongreleri yapıyor. <laughs> Normal kongreleri bitirdiler. Bak normal kongreleri bitirdiler. Yani partilerde şey olma, yani ilçe kongreleri yapılması gerekir. İl kongreleri yapılması gerekir. Ama gençlik kolları kongreleri, kadın kolları kongreleri, yani ne derler onunla, kağıtta yazılı değil yani. Olmazsa olmaz falan filan. Atasan da olur. Yani kongrelik bir şey değil. Ya o isim aklıma gelmedi yani. Kanunla belirtilmemiş, anlatabildim mi? İlçe kongreleri tüzüklere göre yapılmak zorunda. Ama kadın kolları kongresi, ya Allah'ın aşkına AK Parti bu kadar düştün mü ya? Bir de davet üstüne davet, davet üstüne davet, davet üstüne davet. Gençlik kollarımızın kongresi. <laughs> Kadın kollarının, gençlik kollarının kongreleri. Ya ne olacak? 4 tane milletvekili gelecek, orada konuşma yapacak. Partidekiler de yaşa vurdun geçtin. Ya kardeşim önce bir partiyi derleyip toparlamanız lazım. Partiyi derleyip toparlamanız lazım. Bak geçen programda ne dedim? İlksen Özalper partisinin ilini, ilçesini derledi, toparladı. Şimdi bunun karşısına çıkaracağınız il başkanıyla beraber muhalif iktidar beraber böyle Manisa için bir şeyler yapılabilmeli. Kadın Kolları Kongresi bilmem nerede yapılacak. Bekliyoruz. Gelse doldursalar ne olacak kardeşim? Önce il başkanını bir halledin. Ondan sonra geri kalan kolay. İl başkanlığının atamasıyla, kongresiyle, seçimiyle, osuyla busuyla insanlar hala tartışıyor duruyor kardeşim. Yani kongre dediğinizde yani seçim yapmak için seçim yapılır mı? Yapılır. Al işte AK Parti. <laughs> Belirliyorlar bir tane Ayşe Hanım ya da Berk ya da Ahmet, isimleri takılıp kalmayın. Rastgele veriyorum. Gençlik Kolları Başkanımız kongreye gidiyor. Ya bir tane adam var. Bir tane adam var. Ne kongresi ya? Bir tane kadın var. Ne kongresi? Seçim yok ortada. Kongre seçimli olur. Genel olarak seçimli olur. Bir de bunlarla, bir de bunları yorumluyoruz. <laughs> Bize de malzeme lazım ya. Eyvah eyvah eyvah. Geliyoruz sonra Manisa'da üzümle ilgili toplantı yapıyor. Üzüm çalıştayı. Bağcılığın yol haritası. Kimin işine yarar? Bağcıların, üzümcülerin işine yarar. Manisa tabii üzümün klasik bir tabirle başkenti. Üzümün başkenti. O gün o toplantıya katılmadım. Çünkü yıllardır katılıyoruz üzüm çalıştayına, bağcılığın yol haritasına gidiyoruz. Çıkıyor vali konuşuyor, çıkıyor il müdürü konuşuyor. Bir tane bakanlıktan ilgili şahıs geliyor, o da konuşuyor. Ne anlatıyorsun abim sen? Ne anlatıyorsunuz? Alıyorsunuz konuşmayı, konuşma metnini. Şu kadar üzüm üretildi, şu kadar rekolte, şu kadar bilmem ne bilmem ne. Ya güzel kardeşim, memleketimin güzel insanları. Türkiye'de fındık üretimi var Karadeniz'de. Fındığın borsası nerede biliyor musunuz? Almanya'da. Almanya'da senin fındığının fiyatı Almanya'dan belirleniyor. Üzümle ilgili toplantı yapıyorsunuz. Üzümle ilgili toplantı yapıyorsunuz. Bundan 25 sene önce Hollanda'dan ziraat mühendisi geldi. Alaşehir'de benzer bir toplantı vardı. Kadın kaldırdı üzümü. Üzüme baktı. Üzümdeki şeker oranını söyledi. Ziraat mühendisi kadın. Şeker oranını söyledi ve dedi ki altını çizerek sizin üzümünüzü üzüm yapan güneşinizdir dedi. Bu aynı üzüm Arjantin'de de var, İspanya'da da var, İran'da da var, Türkmenistan'da da var. Saydı da saydı. Son dönemlerde Çin de zaten bu konuyla ilgili bir 10 sene önce almış olduğu o bağlarla, yani ekmiş olduğu üzüm bağlarıyla beraber bugün dünya piyasasına girmeye başladı.
Senin rekolten yavaş yavaş dünya piyasasından geri çekilmeye başladı. Neden? Sen bilmem 800 bin ton, 1 milyon ton üretiyorsun. Çin kurduğu bağlarla ne kadar üretecek haberin var mı? Haberin var mı? Çin piyasaya sadece teknolojiyle girmiyor, tarımsal ekonomiyle de giriyor. Bugün baktığınızda kim gelmişti notumu aldım. Şimdi bak, üzüm çalışları ile ilgili Vali Vahdettin Özkan zaten konuştu. Türkiye Gıda ve Kontrol Genel Müdürü, Bakanlığın Gıda Kontrol Genel Müdürü Ersin Dilber katılmış. Ya bak o haberi izledim, takip ettim, konuştum. Orada eli ayağı tutan, yere basan konuşmasında üreticiyle, üzümle ayağı yere basan konuşmayı yapan kim biliyor musun? Metin Öztürk Tarım İl Müdürlüğü, Sadık Özkasap Manisa Borsa Başkanı. İkisini de tebrik ederim. Birisi müdür, birisi borsa başkanı. Üzümle ilgili derli toplu söylenmesi gerekeni bu iki kişi söyledi. Öbürleri al gözüm seyreyle İstanbul'u. Ya böyle bağcılığın yol haritası mı olur? Ya da tarımla ilgili zeytinciliğin yol haritası mı olur? Ya da karpuzculuğun yol haritası mı olur? Ya bugün geldiğiniz noktada hala bu toplantılarda ağır bir cümle söylemeyeyim, ayıp olmasın yani. Bir kelime geliyor ağzıma da yanlış olmasın. Ya Allah'ını, dinini, kitabını, hazretleri, nebileri severseniz ya 4 tane kitaplı 124 bin kitapsız peygamber aşkına ya memlekette tarımın geldiği durum bu. Tarımın geldiği durum. Allah'tan iyi yerlerdeyiz. Teknolojiyle beraber üretimimiz artmış. Ama dünya markası olabilmek adına nelerin yapıldığını konuşmalara bakıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Ya o toplantıda vali konuşmak zorunda mı? Ben şimdi size soruyorum. Tamam, şehrin valisi geldi oraya katıldı. Şehrin valisi toplantıda illa üzüm konusunda konuşmak zorunda mı? Yıllardır bu böyle. Petrol çıksa valiyi konuşturuyorlar. <laughs> Böyle de bir şey yani. Tabi borsa başkanı konuşsun. Nereden? Bakanlıktan gelmiş kontrol genel müdürü bilmem ne bilmem ne. Ah be abim ya, ah be abim ya. O kadar derli toplu söylenmesi gereken bir sürü şey var da insanın diline geliyor, söyleyemiyor. Ben Manisa Türkiye'de üzümün en çok üretildiği yer, incirin en çok üretildiği yer, Aydın ayçiçeğinin üretildiği en çok üretildiği yer Tekirdağ veya Marmara, pamuk Adana, Çukurova, karpuz Diyarbakır vesaire, çay Karadeniz'de, fındık Karadeniz'de, her yörenin kendine has ürünü ve kalitesi var. Bunlar ayrı. Ama memlekette geldiğiniz, baktığınız zaman markalaşma adına bir şey yok. Bak, markalaşma adına bir şey yok. Üzümle ilgili sadece üzümü anasından doğduğu gibi üreten, satan, pazarlayan bir bölüm var. Ya üzüm bir çikolata kadar rağbet görmüyorsa bunun pazarlama tekniğiyle üretim anlamında sıkıntı yok. Ama tüketim anlamında, pazarlama anlamında sıkıntı varsa bununla ilgili, bak bununla ilgili Öyle bir hizmet satın alınması gerekir ki artık dünyanın geldiği noktada pazarlama teknikleri bu işi sektör haline getirmiş insanlar var. Bunlarla irtibat kurun. Mesir işte. Yıllarca anlatıyoruz. Mesir'i daha dünyaya tanıtamamışsınız. Üzümle ilgili bağcılığın yol haritası. Bir başka programda görüşelim.